Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün yanımda iki tane konuğum var. Evet.
Evet.
Kimler? Yağmur ve GÜLDEREN. Merhaba deyin ya.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Utanıyor biraz GÜLDEREN çünkü ilk defa çıkıyor. Arkadaşlar bugün görev çarkını çevireceğiz. Yapamayan ceza çarkını çevirecek. Yapan da ödül çarkını.
Evet.
Haydi o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi görev çarkıyla başlıyoruz. Kim çevirsin? Kim çevirsin? Tamam çevirdi, GÜLDEREN çevirdi. <laughs> Azıcık bağırın da ses kötü çıkıyor.
Gildiş gildiş. Tamam. Tamam.
Üçümüz yapacağız. Mangala gelirse mangala. <laughs> Dur bakayım.
Tamam.
Çatlak patlak oyna mı geldi hemen çatlak patlak.
Şey oynayalım. Ocak Şubat.
Ocak Şubat. Arkadaşlar siz biliyor musunuz?
Ben çatlak patlak bilmiyorum çünkü.
Arkadaşlar ben şeye giriyorum şimdi. Girdik. Ay bir dakika. Ha girdik. Arkadaşlar şu an.
Kız ayağım çiçek.
Durun, yüzünüzü göstermeyin. Evet tamam. Elinizi getirin, ben böyle oynayacağım. Ben tek elle oynuyorum, tamam mı yavrularım?
Yok sen şu elini şurada tut sen GÜLDEREN bir de.
Ben böyleyim. Hadi bakayım.
Ocak.
Şubat.
Mart,
Nisan.
Mayıs.
Haziran,
Temmuz.
Ağustos.
Eylül.
Ekim.
Kasım.
Ah, ah.
Ay benim doğum günüm Aralık.
Ana!
Evet.
<laughs> Burada.
Vurdum. Ceza mı çekeceğim ben şimdi?
Sen hayır. Evet sen ceza çekeceksin ama tut.
Ay dur.
<laughs> Tut. Gel.
Evet.
Şöyle.
Değil.
Ocak.
Şubat,
Ne?
Göster. Mart.
Nisan, Haziran, Ağustos, Ekim.
Mayıs. Temmuz. Eylül. Eylül. Kasım. Aa! <laughs>
Zehra bunda çok iyi bu arada kanka. Bir yapıştırıyor.
Oo, kazandım. <laughs> Tamam, ödül şarkını ben çekiyorum.
Kim kazandı?
Ben.
Hmm.
Ama sende de ben kazanmıştım.
Evet tamam. Ay dur şimdi.
Ben ceza çekeceğiz iki.
Sen hiçbir şey çekmeyeceksin. Ha yo, o da çekecek, doğru.
O çekecek.
Evet döndürüyoruz. Evet. Kim döndürsün ilk? GÜLDEREN döndürüyor.
İlk, ilk bende.
İlk cezam dırırım, dırırım.
Bakalım ne çıkacak.
Çok kolay cezalar yazdık. Şimdi aklıma neler cezalar geliyor.
Ben deliyim diye bağırma. Yok, apartmandaki herhangi birinin zilini çalma. Apartman.
Apartmanın etrafında.
E, etrafa gidiyoruz. Hadi bakalım.
Abi bir çıkacağım.
Arkadaşlar biz ışınlanıp gelelim.
İlk sen, ilk ben cezamı çekeyim.
Arkadaşlar.
Ha ben de bir tur koşayım, ver ben tutayım.
Arkadaşlar çekecek şimdi.
Koşayım mı?
Şuradan tut.
Koşayım mı?
Tut şunu sen kanka.
Tamam.
Koşayım mı?
Koş.
Yüzünüzü göstermeyin. Ben burada bekliyorum.
Tamam. Aşağıdan tutuyorum gerizekalı. <laughs> Ha?
Göster.
Bir tur.
Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bir de diyor ki arkadan göster beni diyor.
Kim?
Şu deli.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar görevi tamamladı. Şimdi Yağmur'un cezasına geçiyoruz.
Ben, ben hissettim ama.
Hayır olmaz.
Yağmurcuğum al çek. Belki aynı ceza çıkmaz değil mi? Çıkmaz ya.
Çıkarsa koştum valla.
Çıkarsa. <laughs> Yok çıkmadı. Aa, hediye vereceksin. <laughs>
Ha tamam, bozoyu istiyordum ver. <laughs>
P K X D'de. Aa, P K X D'de bir günü rakibin yönetsin. Hangimiz?
Ben ve bilmiyorum, ikiniz de.
Hayır ya seni.
İkiniz de yükü.
Tamam ikimiz yöneteceğiz. <laughs> Ben de ödül çarkımı çevireyim.
Çevirmedin mi?
Oh şarkı.
Yo.
Aa, anam sen gerizekalı.
Susun. <laughs> Tövbe tövbe ya, ne yapıyorsunuz lan?
Kırmızı çağırdı. Tövbe tövbe.
<laughs> Ha gerçek hayatta kral kraliçe kare.
Şansına küs! Şansına küs gel.
Yo. Gerçek hayatta kraliçe kare yuppi arkadaşlar.
Of, biz ikimiz köle olacağız kanka.
Yuppi. Tamam ana tekrar da çevirdiler.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Evet.
Vallahi ben se biz ikimiz seçmiştik bunları.
Ben çeviriyorum. <laughs>
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ne çıkacak? Birbirinizi güldürmeye challenge mı?
Hayır, ben onu yapamıyorum. <laughs>
Ay. Ay. Arkadaşlar şimdi challenge'ımıza başlıyoruz.
Bu güler ki gıdıklamak yok.
<laughs> Tüylerimizden bile alın. Hmm.
Dişlerimi görmek zorunda değil.
Bir şey diyeceğim.
İlla bak böyle oldu.
Gülmeyeceğiz mi şimdi?
Evet, gülmemeye çalışıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ay, ay. Ay Güldüren ne yapıyorsun?
Tamam hadi tekrar.
Bir.
Ya durun ya. <laughs>
Bir. İki. Üç. Niye konuşmuyorsunuz la?
Konuşmak zorunda mı?
Evet.
Bence de.
Aç. Gülen cezamız.
<laughs> Ama bu çok kötü. A adaletsizlik bu.
Cezanı çek bakalım.
Evet, biz o sırada devam edelim. Biz ikimiz ödül çekelim istersen. İkimiz de gülmedik.
Ödül. Ceza. Bedelini. <laughs> Toca Life World'de.
Aa, bu sende var gitti. Bir gün rakibin yönet.
Aa.
<laughs>
Ne?
Toca Life World'de rakibi sana kışkırtma yapsın herhangi bir gün. <laughs>
Nasıl?
Kışkırtma videosu çekeceğiz.
İki sen döndür. Ya da ben döndüreyim ya da sen döndür.
Ha, tamam.
Ben şarkı söylerim bu arada ama.
Ben söyle.
Ben ne söylerim? <laughs> Ay ay. Evet, şarkıyı geçti.
Kırmalaş pompamı.
Ama
Şansına küs. <laughs> Şansına küs, Yağmur ödül çıkmadı. Ceza da çıkmadı. Dur bakalım. Şimdi ben çeviriyorum.
ama senin sesin güzel.
Ne alaka?
Evet, sesi güzel Zehra.
Şarkıyı geçti ki bu.
Şansına küsme.
Ama hayır. Eğer bu gelirse tekrar çevireceğim.
Hayır, şansına küs gel.
Yo. <laughs> Tekrar çeviriyorum.
Ha, iki tane.
<laughs>
Kanka kartonu mahvettik kız.
Ah.
Kızarlar mı?
Ya! Yine geldi aynısı.
Yok. Yok gelmedi. Şansına küs.
Bana da şansına küs geldi. <laughs>
Olan Gülde ne oldu? <laughs>
Hadi. Kim çevirsin sen çevir. Sen hiç çevirme.
Piş piş piş.
Yağmur çevirdi şu an. Durun kız. Dur kız, ne yapıyorsun?
Dur. Piş piş.
Bu çıktı zaten.
Olmuş.
<laughs>
Çıksın artık oynayacağız, tamam mı? Bir dakika gelene.
Aziz Allah diye.
Aziz Allah sana ne?
Boş.
Eşidenler ilahe illallah. Ezan şefaat ezan hayırlı olsun. Ezan dost. Haber verdiğim zaman kullarına vermiş olsun.
Sen, sen, siz, er, siz hangi kattasınız?
Dört.
Dört.
Dedin ya sen. Hatta dörde çıkmaya üşeniyorum ben diyorum.
Bahçede dört yapraklı yonca bul.
Aha da. Bay bay ver kız şunu.
Dur lan.
Ne?
Dur. Bir dakika şeyi açmadım.
Bahçe.
Bahçe.
Dört yaprak önce bulacağız.
Bulamazsak üçümüze ceza çekeceğiz. Zaten yok ki. Ya durun bir ya. Kamerayı başlatmadım daha. <laughs> Bak ya biz de oradan gidiyoruz. Gel Gülderen. Arkadaşlar gidiyoruz.
Benim boyum çok kısa. Ama uzak bir yerdeyse gelemem.
Çık lan çık çıkın.
Ay arkadaşlar düştü.
Halının üstünden çıkın.
Evet arkadaşlar ben başlıyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? Bir şeyler geldi.
Dur eğilme Güldere.
Aa, buldum.
Onlar dört yapraklı değil. Lan o değil ki. Ay bak bir tanesi düştü. <laughs>
Buldum.
Neresine buldun lan?
Gö kopa kopardı.
E koparmasaydın kamerayı göstereceksin.
Ben koparmadım bu kadar.
<laughs>
Kanka ama ben buldum.
Ben nerede? <laughs>
Buradan koparmış ama.
Dört yapraklı yonca arıyoruz ama yok gibi.
Ya ben buldum arkadaşlar. Gülderen benimkini kopardı.
Tamam tamam. <laughs> Şöyle.
Vallahi kopardı.
Kopartmadım ya, yalan atıyor.
Ki Allah Allah. Elimdeki nasıl?
Ya üf, hepiniz bir yere domalmayın.
Şşt, bağırmayın lan.
O hep bağırıyor.
Aa, ben sana üç, on yapraklı yonca buldum. Aha da buyur.
Teşekkürler, çiçeğim çok güzel arkadaşlar.
Aa, benim aklıma bir şey geldi, bir dakika. Bir dakika.
He, birleştireceğim onu.
Evleştirmeyecek.
Yok, hayır.
Parçalarını koparacak, dört yaprak kaldıracak.
Evet. Nereden anladın? <laughs>
Kuzenin olduğum içindir.
Arkadaşlar yok, bulamıyoruz. Pes ediyorum ben.
Ben pes etmeyeceğim.
Ben bulacağım. Yağmur sanki <laughs>
Ya da dur.
Tamam.
Yağmur buralarda bulmuştu.
Arkadaşlar yok ki bakın. Görürseniz yani yorumlarda belirtirseniz sevinirim ya. Bence yok ama. Ne yapıyorsun kardeşim?
Koptu.
Çok da eğilmeyin bakın.
Kapısı.
Gösteririz sonra yanlışlıkla yüzünüzü falan. Ezan da okunuyor.
Arkadaşlar yok bence.
Ben
Aa gül gibi. Arkadaşlar şuna bakın.
Netleyemedi kamera. Kamera netler misin?
Bak burada da var.
Kamera netle. Netle tamam. Yok arkadaşlar. Kalkıyoruz. Yok. Hiçbir yerde yok. Buralarda yaprak, yonca bile yok. Ne, ne konuşuyorsunuz lan?
Yok.
Arıyoruz.
Hadi gidiyoruz. Anam.
Ceza çekeceğim ben yine.
Arkadaşlar ceza çekiyoruz. Arkadaşlar ilk ben çevirmek istiyorum cezamı. Çeviriyorum.
Ben bulmuştum, haksızlık.
Nereden buldun? <laughs> Hadi bu, bu, bu.
Ben buldum, bu yoldu benimkini.
Hadi bu, tamam. Apartmanın etrafı ama bu çıktı zaten.
Hayır sana çıkmadı ama bize çıktı.
Yapacak bir şey yok.
İyi tamam hadi.
Ver ben çekeyim.
Ben çekeceğim ben.
Sen de çevir. Hayır ben çekeceğim. Ben çekeceğim.
Dur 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 ben şeyimi çekeceğim. Aa, aynısı geç işte iyi.
Ge- yok gelmeyecek o. Şansına boş değil. Apartmandaki zillere basıp kaç. Tamam. Tamam seninki de bu.
Tamam.
Seninkini çevir. Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas.
Bir tanesine basarım.
Allah'ım inşallah bana da apartmandaki zilleri basmak çıksın amin.
Geçti geçti.
İnşallah kutusu gelir abi.
Tocu bocu.
P K X, P K X, P K X, P K X.
Yok o çıkmadı ya. Bu tekrar çıktığı için olmaz.
Ha tamam.
Evet.
Bir tane çıkmıştı.
Zaten aynı şey buna çıktı. <laughs> Sen ben çevirdim ya onun şansına. Neyse dur bak. Aha boş çıkacak. Yok. Ana P K X D'de bir günü rakibin yönetsin.
Ya istediğim bir pet al. Verecek.
Tamam.
Tamam ben koşmaya başlıyorum.
Ben çekeyim mi?
Yok sen çekme, ben kendim çekeceğim. Arkadaşlar ben gidiyorum şimdi.
Oradan
Durun bir dakika.
Şimdi sarı binaya bakalım.
Siz burada durun.
Hayır.
Hayır siz burada durun, ben gidiyorum. Arkadaşlar koşmaya başladık. Koşuyoruz. Aha hava da çok soğuk arkadaşlar. Video başlamış mı? Bilmiyorum. Koşuyoruz. Allah. Arkamdan biri gelecek diye o kadar çok korkuyorum ki. Apartmanı turladık arkadaşlar. Geliyor. Şu kapıdan mı girsem diye düşündüm. Yok. Yok. Geldim. Oturmayın bakın. Yavrum oturma. Kalk.
Ben üç tane yaprak buldum.
Hadi gelin.
Ben dörtlü buldum.
Evet cezasını çekecek bu.
Ben dörtlü buldum.
Tamam efendim hadi gel.
Bak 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 düşmüyordu.
Bırak bakayım.
Koparttı da yeni gördüm.
Git beşliydi o. Hadi hadi.
Hadi.
Şimdi Yağmur cezasını çekecek.
Zile basacak.
Gerçekten çok
Hadi açık bırakın da garaja gideriz.
Bir dakika. Bak su içine göstermek. Oha üç tane zile bakmışlar. Hadi. Oha kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Arkadaşlar.
Buradan birisi çıkabilir bak.
Hayır. Tam burada olduk deriz. Burada şey gösterme artık.
Ne olacak? Ama bir şey olmaz.
Tamam. Aa, hadi burada devam edelim.
Hani bu basmadı. Ha bu ne yapacaktı?
Bu.
Ee, ben P K X'de şey yapacaktım da.
Kışta.
Tamam. Dışarıda devam edelim. Görevler devam. Mangala ben bence çok sıkıcı olur.
Tamam, mangala gelirse boş yapalım.
Mangal yapamayız ki.
Gel gelmedi zaten. Aldım verdim. Boş. <laughs>
Tekrar. Aldım verdim ya, hip hop yapalım.
Yok.
Hip hop.
Aldım verdim.
Ne olur.
Bunun olmaz ki o. Düşermişler aman diyeyim.
Tamam hayır, bir tutar.
Mangala çıktı. Yok on saniye içinde yok güldürmeye çalıştık zaten olmaz.
Boş. Hayır, on saniye içinde şey, yeşil renk yok.
Hayır üstünde dur diyor. Üstüne çık diyor üstüne. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dur dur.
Yağmur.
Yeşil bak.
Bak arkadaşlar durun göstereyim.
Bak benim yeşil.
Ya yazık, çiçeklere bastık.
Ne çiçeği?
Aman dur.
Ben şuraya bastım.
Yağmur şuraya bastı. Ben buraya bastım. Şu tam yeşillik burası. Buraya bastı da. Neyse tamam gel.
Benim ismim o da mı?
Oda. <laughs> Odaya giriyoruz.
Hadi herkes hadi.
Sen çevir. Kim çevir?
Ben pet istiyorum. <laughs> Ben ayıcık istiyorum.
Ben sana o kadar puktek boynuz verdim. Doymadın mı kardeş?
Aa.
Aldım verdim yapıyoruz hadi bakalım.
Hayır, görev değil, ödül çekeceğiz. Ödül.
Ne? Ha doğru lan dur.
Üçüncü ödül. Zaten güzel bir şey gelmiş.
Ben çeviriyorum.
İlk benim. Ya da senin olsun.
İlk o. İkinci benim.
Hı.
Ya üçüncü de olabilir, fark etmez.
Yok! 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 Yok!
Sen şundan kes. Kes kes kes. <laughs>
Öf ya hadi çevir al.
Ben mi? Sen çevirecek misin?
Buraya çevir.
Hı.
Sana geliyor şu an.
Gülderen çevirdi. Şansıma boş çıktı. Geçti şu boşta geçti bunu. Rakibine pet mi ver çıkacak?
Rakibine istediğim peti alacak. Şu an de
Zehra'dan alacağım.
Ha.
bu birinci seviye kanka ayıcık almaya çalışıyor insanlardan. <laughs> Aa, aa! Hayır ne olur ne olur ne olur. Zehra. Zehra yüzü düştü.
Ben de senden alacağım.
Alabilirsin.
Alacağım.
O ondan alsın. Ya benden alsın o, sen de ondan al.
Ha ilk ben veririm ki.
<laughs> Tamam.
Zaten iyi petlerimi şeye verdim ki ben.
Çeviriyorum.
<laughs>
Çeviriyorum.
Hadi.
Burada Carpenter'le her şey var.
Çatlak. Aldım verdim çıksın ya, hiç çıkmadı.
Onu yaptık biz.
Olsun. Bu sefer tekrar.
Tamam, tekrar yapıyoruz. Hemen göstereyim.
Ben montumu koyacağım ya.
Hava soğuk. Neyse biraz daha voleybol oynayacağım.
O üşüme.
<laughs> Neyse dur. Ben tek elimle yapacağım.
Tamam.
Şöyle geç. Şöyle gel gel. He, tamam.
Hayır ya, biraz uzak tut.
Tamam böyle. Ben vururum.
Ben de şöyle.
Tamam ha.
Neyse işte.
Ocak.
Şubat.
Mart.
Nisan.
Mayıs.
Haziran.
Temmuz.
Ağustos.
Eylül.
Ekim.
Kasım.
Gitti gitti yaptı yaptı yaptı.
Böyle yaptım.
Yo yapmadı. Ya şurası iğrenç duruyor.
Ha, değdim.
Ya yapmamıştı iyi.
Değdim, değdim, değdim.
Dur dur çok da oynamadı. Dur yüzün göz.
Olur.
Ocak. Mart.
Nisan.
Mayıs.
Haziran.
Temmuz.
Ağustos.
Eylül.
Ekim.
Kasım.
Bak haksızlık işte.
Dur.
Of, kaybedecek.
Yo. Şöyle yap böyle yap. Ay. Ay, dur.
Arkadaşlar burada haksızlık var.
Ya vurma.
Bak işte haksızlıktı.
Neyse dur. Ben razıyım çekmeye. Gel ödülünü çek. İlk defa ödül çekiyoruz herhalde. Yo ikinci bu.
Yo.
Hı.
Pet alacak ya.
Üçüncü bu.
Yo.
Bir.
İki.
Birinci, ikinci.
İkinci, ikinci.
Şansına gerçek hayatta kraliçe önemi yok ki.
P K X'e şey mi gelecek yoksa? Hayır, P K X'de.
Aa, bu sefer de senden alacağım. İkinizden de alacağım.
Neyse. Ay dur.
<laughs> Eğer de veriyorsun. Veriyorsun. <laughs> Artık istiyorum.
Yok isteme.
İstiyorum.
İsteme.
Ben de unicorn istiyorum.
Neşeli diyor yani.
Hayır yine onu veririm sana. Aa boş çıktı bana. Boş çıktı.
Tamam bak bana bak bir.
Ah.
Ben ayıcık istiyorum. Tamam.
He tamam. Sen ne işte açıkladım.
Ağaca tırmanma şeyini de ekle bence.
Neşeli verme.
Yok.
Neşeli verme.
Yok yok.
Neşeli verme.
Şansına boş çıktı.
Tamam neşeli verme bana. Neşeli ayıcık istemiyorum. Duydun mu?
He tamam duydum. Sinirim bozuldu. Görev şarkı çeviriyoruz. Ne yapıyorsun kardeş?
O salak.
Hadi bu da son olsun voleybol oynayalım. <laughs> Ne yapıyorsun kardeş?
Ama
Lan ne yapıyorsun, düşersin. Ya aldım verdim yapalım artık.
düşmez ki.
Çatlak patlak çıktı. Aldım verdim olmadı hiç. Arkadaşlar şimdi aldım verdim yapıyoruz.
Tamam. Kaybeden şey yapacak düzenli.
Ben çocuklar çekeyim.
Hip hop yaptı.
Hayır ya olmaz. Bunda zıplarsın yani düşer falan olmaz.
Hayır. Gö Gülderen şu tarafta tutacak.
Yok olmaz olmaz.
Ne olur.
Hayır aldım verdim. Bir kere de aldım verdim yapalım. Yalvardım.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim. Nokta falan yok.
Var.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim. Ben atlayamam ki.
Kestim. Atlama yok ki bunda.
Kestim neyi ya? Kestim neyi?
Kestim, sıra sende.
Ay li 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 li.
Aldım.
Ay li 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 li.
Verdim.
Aldım. Yok ki atlama yok onda.
Nokta.
Nokta ne ya?
Sende sıra.
Verdim.
Dur şöyle koyayım. <laughs> Kazandım.
Hayır ama bak tam olarak değmedi buraya.
Kazandım. Kazandım. Hayır tam hayır sonra değdi. Şöyle yaptım sonra değdi.
E tamam işte o ayakkabının büyüklüğünden dolayı.
Değdi. Değdi. Değdi.
Hayır.
Hayır değdim. Güzel sen sen de gel.
Aa GÜLDEREN nereye çıkmış?
Göster bakayım.
Gösterin.
Hoş. GÜLDEREN.
Nereye çıktı ya?
İn yoksa benim. Anladın sen.
Haksızlık yaptı arkadaşlar, gördünüz.
Haksızlık yapmadım.
Tam olarak basmadı.
Değdi.
Burama bastı. Burama.
Değdi. Ay bastı işte.
Burama bastı, haksızlık.
Ben oturunca.
Otur oraya, ben seni alırım.
Arkadaşlar şimdi aldım verdim yapıyorlar. Aldım verdim.
Ben atlayacağım, atlayacağım.
Atlayacakmış, dur. Göster beni.
Atlama göt. Gel tutayım.
Aa atladı kız gerçekten. Tamam
Ben aldım
Şimdi sıra bizde.
hadi ikiniz yapın.
Sen bizi göstermeden tut.
Neyse arkadaşlar ben şuraları göstereyim.
Aldım.
Verdim.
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 Nokta.
Kes. Ay nokta olunca ne oluyordu?
Ses sana gelir. Koy.
Kestim.
Nokta.
Nokta.
<laughs>
Ben kızım. Gül. Gerizekalı.
Ne yapıyorsunuz lan? Tamam hadi çek ödülünü çek.
Ne oluyor? Hadi.
Çek tulumbayı.
Sen kazanmadın mı?
İnşallah tekrar pet gelir.
Yok. Bu benim, bu benim bak şurama değdi, ondan şey yaptı bu.
İnşallah tekrar pet gelir. Evet ama değdi.
Deyince oluyor. Hadi neyse siz bilirsiniz.
Şansına küs.
Rakibin.
Boş, boş, boş.
Rakibinle hayır.
Rakibin ne ne? Aa! Aa!
Hayır gelecek.
Hadi çekelim, şimdi çekelim.
Çeviriyorum.
İkiniz ceza çevireceksiniz ondan sonra.
Hmm. Boş, boş, boş.
Tekrar tekme atla.
Boş çıktı. Boş çıktı. <laughs>
Gülden'in başı çıkacak mı bakalım?
Al, çevir. Dur, çevir. Bir daha bas, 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 bas. Heh. Bu da lollipop yiyor. Boş, boş mu çıkacak?
Limonlu lollipop.
Apartmandaki zillere basıp kaç. Giriyoruz, apartmana gidiyoruz. Tekrardan aynı cezayı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hepsine basacağım ben.
Hepsine basma ama.
Bir tanesine bas.
Hayır bir tane babam bile basma. Ya da onlar bassın. Herkes basma, bir kişiye bas. Gibi karşı.
Ben önden yürüyeyim lan, yüzünüz gözüküyor.
Bir tane bas.
Dur bir dakika.
Ay hayır. Hayır ona basma, ona basma, ona basma, ona basma.
Bas.
Sen şuna bastın, şunu üçüne.
Basma işte ya.
Tamam ben şuna basıyorum.
Bas. Kaçın arkadaşlar, kaçın.
Hayır ben. Ya ben mi? Hayır.
Tamam sen kaçın. Bence biz şuraya saklanalım.
Elimi kestim şimdi. Kesin kapıyı yine bastı. İbrahim senin bile atmadı.
Gelin.
Tamam nereye gidiyor? Kanka bunun altına gidersen yanarım, mal mısın?
Neyse oturalım.
Hadi videoyu çekelim.
Oturuyoruz.
Eve gidince petimi ver.
Voleybol oynayalım.
Voleybol oynuyoruz arkadaşlar. Kapatıyorum o zaman. Arkadaşlar görüşürüz.